Saygıdeğer Çorlu halkı ve kıymetli basın mensupları arkadaşlarım, Türk Kızılay Çorlu Şubesi olarak düzenlediğimiz basın toplantısına hoş geldiniz. Öncelikle dünyanın ve ülkemizin geçirdiği bu zorlu süreçte Türk Kızılay'ını yalnız bırakmayan, tek gayesi Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak olan Kızılay'a gönül vermiş tüm çalışma arkadaşlarıma da buradan teşekkür ediyorum. Ayrıca bu süreçte çalışmalarınızın şeffaflığını anlatmanıza ve sesimizi kamuoyuna duyurmanıza aracı olduğunuz için siz basın mensubu arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Ülkemizde ilk vakanın görüldüğü 11 Mart itibariyle pandemi sürecince Kızılay ailesi olarak yaptığımız faaliyetleri ve yardımları Yönetim Kurulu üyesi arkadaşımız Mustafa Serkan Akbulut açıklayacak. Ondan sonra da soru cevap şeklinde basın toplantımız devam edecek. Ben sözü Mustafa Serkan Akbulut Yönetim Kurulu üyesine veriyorum. Buyurun.
Çorlu'da yaşayan saygıdeğer vatandaşlarımız ve kıymetli basın mensuplarımız. Pandemi sürecinin başladığı 11 Mart gününden bu zamana kadar Türk Kızılay Çorlu Şubesi olarak gerçekleştirdiğimiz faaliyetlerimizi kamuoyuyla paylaşmak istedik ve bu basın toplantısını düzenledik. Toplantımıza katılarak kamuoyuna sesimizi duyurmamıza vesile olduğunuz için şube yönetimimiz adına hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Bu vesileyle Covid-19 nedeniyle yurt içi ve yurt dışında hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı, tedavisi devam eden vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyoruz. Süreç başlangıcından bugüne kadar Vefa Sosyal Destek Grubu bünyesinde Çorlu Kaymakamlığı, Çorlu Belediyesi, mahalle muhtarları, Çorlu'muzdaki sivil toplum kuruluşları ile koordineli olarak yardım faaliyetlerimizi planlı bir şekilde gerçekleştirdik. En büyük önceliğimiz yardımseverlerimizin bağışlarının doğru adreslere ulaştırılması oldu. Bunun için öncelikle şubemize gelen talepleri ekiplerimiz yerinde inceledi ve kurduğumuz tespit komisyonlarının onayından sonra temel ihtiyaç malzemeleri ihtiyaç sahiplerinin adreslerine teslim edildi. Bu vesileyle bu yoğun çalışmada özveriyle gayret gösteren göz bebeğimiz Kızılay gönüllülerine bir kez daha sonsuz teşekkürlerimizi sizin aracılığınızla dile getirmek istiyoruz. Yurt dışından 3 farklı zaman diliminde ülkemize getirilen 448 vatandaşımızı Kredi Yurtlar Kurumu'nda ağırladık. Misafirlerimize sabah, öğlen, akşam ve Ramazan'da sahur ve iftar olmak üzere 15.547 öğün yemek ile çay, kahve, su ve kantin ihtiyaçlarını 14'er günlük karantina süreleri boyunca Türk Kızılayı olarak karşıladık.
65 yaş üstü vatandaşlarımızın evde kaldıkları süre boyunca şubemize ulaşan talepleri doğrultusunda alışveriş ve iğne, pansuman, ilaç gibi sağlık ihtiyaçlarını karşıladık. Bu zorlu süreçte büyük bir özveriyle çalışan ve ayakta alkışladığımız sağlık çalışanlarımızı da çeşitli zamanlarda ziyaretler gerçekleştirerek kumanya ve tatlı ikramlarında bulunup sürekli yanlarında olduğumuzu belirttik. Tüm mahalle muhtarlarımıza 65 yaş üstü vatandaşlarımıza ulaştırmaları için toplamda 2500 adet 5 litrelik su dağıtımı gerçekleştirdik. Çorlu'da bulunan bir alışveriş merkezinde stand açtık ve burada toplanan yardımları ihtiyaç sahiplerine ulaştırdık. 3602 aileye dokunarak temel ihtiyaçlarını karşıladık. Kaymakamlık tarafından belirlenen 536 aileye bağışçılarımızın fitre ve zekatları ile nakit yardım yaptık. 127 çocuğumuza kıyafet temin ettik. Farklı mahallelerde 14.000 adet pide dağıtımı gerçekleştirdik. 65 yaş üstü vatandaşlarımızın sokağa çıkma izni olduğu günlerde toplamda kendilerine 8.000 adet ve maske ve 3.000 adet el dezenfektanı dağıttık. 300 aileye ev temizliği ve el temizliğinde kullanılan malzemelerden oluşan hijyen kolisi evlerine teslim ettik. Bağışıklık sisteminin büyük önem kazandığı bugünlerde çocuklarımıza 9.000 adet süt dağıtımı gerçekleştirdik. Sokağa çıkma yasağının olduğu günlerde sokak hayvanlarını da unutmadık. Onlara mama temin edip beslenmelerini sağladık. Bu dönemde yeni doğan bebeklerimiz için ihtiyaç sahibi ailelerine sevgi bohçası dağıtımına da devam ettik. Ramazan Bayramı ile ilgili ilk faaliyetimiz şehitlik ziyaretiyle başladı. Tüm şehitlerimiz için kabirleri başında dua edip şükranlarımızı sunduktan sonra asri mezarlığa giderek ahirete irtihal eden vatandaşlarımızı, bağışçılarımızı kabirleri başında dualar ile yad ettik. Yine bayramın birinci günü Çorlu'nun çeşitli noktalarında dışarıda olan 65 yaş üstü vatandaşlarımızın bayramını sosyal mesafe kuralına uyarak kutladık. Onlara su, maske, el dezenfektanı, çikolata, şeker ve kolonya ikramında bulunduk.
Ramazan Bayramı'nın ikinci günü Çorlu ve Ergene ilçemizdeki aziz şehitlerimizin bizlere emaneti olan 37 şehit ailemizi ziyaret ederek bayramlarını kutladık. Minnet ve şükranlarımızı bir kez daha dile getirdik. Bu zorlu süreçte büyük bir özveriyle çalışan, görevlerini yerine getiren Karakol Amirliği, Bölge Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü, Jandarma Komutanlığı ve bayramı ailesinden uzakta karantinada geçirmek zorunda olan ceza infaz koruma memurlarını ziyarette bulunarak bayramlarını tebrik ettik. Tüm bu faaliyetlerimizi gerçekleştirmemizde bizlere yardımcı olan Türk Kızılay Çorlu Şubesi Gönüllü Ordusu'nun her bir ferdine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Yine sizlere saymış olduğumuz faaliyetlerimizin gerçekleşmesinin temel kaynağı olan bağışçılarımıza, bu dönemde gösterdikleri hassasiyet ve sergiledikleri yardımlaşma örneği için Çorlu halkımız adına minnet ve şükranlarımızı sunuyoruz. Son olarak yeni normalleşme sürecinin başladığı bugünlerde rehavete kapılmadan maske kullanımı, sosyal mesafe ve el hijyenine dikkat etmemiz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Yaşadığımız bu pandemi sürecinin en kısa zamanda sona ermesi, ülkemizin ve dünyamızın sağlıklı yaşam koşullarına tekrar kavuşmasını diliyor. Katılımlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Şimdi yaklaşık Çorlu'da ilk günden itibaren bu pandemi sürecinden önce de vardı gönüllülerimiz ama bu pandemi sürecinde yaklaşık 100'ün üstünde gönüllüyle çalıştık. Bu arkadaşların bir WhatsApp grubu var. WhatsApp grubuna ekli bu arkadaşlar gönüllü olarak çalışıyorlar ve bunun karşılığında herhangi bir ücret almaksızın sadece Allah rızası için çalışıyorlar. Tabii bu süreçte onlara çok teşekkür ediyorum. Şundan teşekkür ediyorum. İşinden, aşından, çocuklarından, ailesinden fedakarlık yaptılar ve bizle belki de erzak dağıtımda bulunurken gittiğimiz yerler riskli yerlerde olabilir. Çoğu Covid'li ailelere de biz erzak götürdük. Çünkü Kaymakamlığın Sosyal Yardımlaşma Vakfı Covid'li aile ihtiyaç duyuyordu, bize bildiriyorlardı. Biz Covid'li aileye erzak da bırakıyorduk. Bu şekilde bir tehlikeli bir görev de üstlendiler. Tabii ilerleyen günlerde bu arkadaşlarımızla beraber hep birlik içinde, yani belki piknik olmaz ama başka bir alternatif düşünüp onların da gönlünü almayı düşünüyoruz. İlla ki yapacağız. Onlar bizim için çok kıymetli ve buradan bir daha sizin aracınızda tekrar bütün gönüllü arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.